Salam dostlar, täze videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda biz men türkmençe soraglar sorajak Türkiýeden dostlarymyza, doganlarymyza. Türkmençe sözler, atasözleri, nakyllar we bir şoň ýaly üýtgeşik zatlar sorajak. Gowy bolar diýip umyt edýän. Başlaýas. Hemmäňiz hoş geldiňiz. Her kim özüni azajyk gysgarak tanyşdyrsa, tanyşdyryň diýip sizden soraýan. Serkan Bey, siz başlaň.
İsmim, adım Serkan. 39 yaşındayım. Balıkesirliyim. Memleketim Balıkesir. Diyarbakır'da yaşıyorum şu an. İş için Diyarbakır'dayım.
Hı, bolýar. Burcu Hanım.
İsmim Burcu. Ben de doğma büyüme İzmirliyim. 2 yıldır da Eskişehir'de yaşıyorum. Elektrik elektronik mühendisiyim. 25 yaşındayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsmail.
Merhaba, benim adım İsmail. Doğma büyüme Kocaeli'liyim. Hala Kocaeli'deyim. Yaşım 25. Kocaeli Üniversitesi'nde şu an öğrenciyim. İngiliz Dili ve Edebiyatı öğrencisiyim.
Hoş geldin senem.
Hoş bulduk.
İsmail'i önkü videolardan belki tanap bilirsiniz. Türkmen nakylları, atasözleri videosunu.
İlk video.
Ana onda başlayalım. Birinci soru, bu bir zat, bir enjam, bir zady açmak üçin ýaraýar. Bir mysal üçin bir gapyny açmak üçin, penjeräni açmak üçin metaldan bolýar.
Evet, tamam. Okey.
Tamam.
Düşündüňizmi?
Şimdi
Birkaç tane oluyor mu böyle bir şeye takıyoruz onu?
Hawa, dogry.
Tamam.
Şimdi bu obje de olabilir, fiil de olabilir mi? Yani her şey olabiliyor mu? Sıfat, fiil, obje. Yani hani eylem de olabiliyor mu?
Yok, Hawa, işlik. İşlik
Bu nesne galiba. Nesne değil mi? Nesne bir Nesne.
Zat, zat. Hı hı. Baş, mysal üçin
Biraz daha anlatabilir misin?
Aha, gapy açmak üçin, gapy.
Tamam.
Gapy açmak üçin, ulag, araba, maşyn, maşyn üçin hem bolýar. Maşyn, araba.
Hı hı.
Bunun böyle otomatiği oluyor. Bir de manuel
Doğru, doğru,
sokup herhalde.
Doğru.
Tamam, ben yazdım.
Allah Allah. Manueli ve otomatiği oluyor. Kapı, pencere açmak için. Enteresan.
Ben de yazdım ama.
Ya benim aklıma...
Ya pencereni unut. Pencereni unut.
Tamam.
Kapı için.
Tamam.
Bir zat aç.
Eskiden sandık mandıklarda da kullanılıyordu eskiden.
Doğru, doğru.
Ama tamam.
Burada Aç.
O zaman.
Ha, düşündünüz ha? Yazın onu.
Ben yazdım, bekliyorum.
Ben de.
Ama ben ilk yazdığımı da göstereceğim.
Hı hı.
Yazdığımı. Tamam. Hazırım ben de.
1, 2, 3. Hı, doğru, doğru. Türkmençe şeyle. Doğru, doğru İsmail.
Tamam. Açar.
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 Allah Allah. Mantıklı. Açıyorsun.
Evet.
Daha, daha güzel.
<laughs>
Açar.
<clears throat> Açar. Türkmençe açar, açmak için.
Böyle olunca sanki bizimki mantıksızmış gibi geliyor bana. Sonra aklımda bu kalıyor. Herkese bu diyesim geliyor.
Devam ediyor. İkinci soru. Bu ne düşündürsem bu iýmek üçin, aş üçin, iýmek üçin hem bolýar. Öz görnüşi, şekili tegelek, tegelek diýmek şuň ýaly tegelek.
Çember, daire, yuvarlak.
Hı hı. Tegelek türkmençe. Reňki ak, reňki ak, tegelek, iýmek üçin
Ha, maşallah.
ony gowuryp iýip bolýar, gowuryp, gaýnadyp iýip bolýar.
Tamam, ben anladım galiba.
Sebze, sebze bitkidir.
Towukdan çykýar.
Sebze bitki.
Ýok, towukdan çykýan zat.
Tavuk. Ha, tamam.
Oldu.
Bir dakika ya. Şimdi bu alet değil değil mi?
Ýok, ýok, iýmek üçin, iýmek, iýmek.
Bu
He, o zaman tamam ya.
Yiyemezsek canlı oluyor değil mi sonrasında?
Ha, o doğru.
<laughs> Yiyemezsek.
Evet. <laughs> Tamam, ben yazdım.
Ben de.
Hani 1 2 3.
Doğru. Hem üçüsü de doğru.
Evet, ben de önce kaşık diye düşünmüştüm ama beyaz falan deyince Allah Allah dedim.
Evet.
<laughs> Alakası oldu.
Aynen. Evet.
Türkmençe <clears throat> Türkmence yumurtga.
Kaynatma falan değil mi?
Yumurtga. Bu üçüncü soru, bu bir hayvan. Ulu hayvan. Ulu demek ulu.
Büyük. Büyük.
Hı hı.
Tamam.
Ulu.
Ulu hayvan tokaýda ýaşaýar. Tokaý diýmek orman.
Tamam.
Tamam.
Tokaýda ýaşaýar. Köplenç ne onu aýtsam reňki gara bolýar. Boz reňkde, çal reňkde, goňur, mele reňkde. Dört aýakly balyk iýýär, balyk tutup iýýär.
Ha.
Bal.
Köp
Uçabiliyor mu?
Yok. Yerde, yerde.
Bir dakika, bal mı yiyor? Honey. Bal.
Balık yiyor galiba.
Bal.
Bal da yiyor, balık da yiyor. İkisini mi yiyor?
Ha.
İkisini de yiyor.
O televizorda, kinolarda, filmlerde, çağaların görýän filmlerinde bal yiyor köplenç. Bal.
Büyük bir şey mi?
Böyle bir çizgi film var herhalde.
Ulu, ulu.
Büyük yani.
Ha, bar. Bu Orsların, yani Rusların yurdunda, Rusya'da köp bolýar şo hayvan.
Yanlış bilmiyorsam yazdım ben. Hazırım.
Düşündünüz mü Burcu Hanım?
Ben emin olamadım ama aklıma bir şeyler geliyor.
Düşündük. Ben de yazdım.
Ruslar özel ilgi alanım da o yüzden güldüm ben.
Bu ha soram.
Bunun böyle cinsleri var mı? Mesela işte kutupta yaşayan cinsi vesaire.
Ova.
Tamam.
Ova ak bolýar, renk ak.
<laughs> Tamam o zaman. Tamam, yazdım.
Hani 1 2 3. Doğru. Ayı. Türkmençesi Türkmençe ayı.
Ayı.
Yani, Ya, bu yazılışı, bu okuluşu.
Ay.
Bu bizde şapkalı, çyzykly y, bu ı, ayı.
Türkmence de hep böyle herhalde, değil mi? Y'nin üzerinde şapka varsa Y oluyor, yoksa I oluyor herhalde.
O, doğru. Hı hı. Dördüncü soru. Bu bir zat däl, bu sıfat.
Sıpat. Eger bir kişi, bir adam köp köp iýse, köp aş, köp nahar iýse, şoň görnüşi nädip? Şoňa köp iýen adama, eger köp iýse, köp aş nahar iýse, şoňa aýdylýar. Belli bir agramy, belli bir agyrlygy geçse, şoňa aýdylýan bir söz.
Ben anlamadım.
Ben anladım, yazdım cevabını.
Ben de.
<laughs>
Aa. Şey, bu bir söz mü dediniz? Tek bir kelime değil herhalde.
Bir sıfat dedi.
Türkmençe Aha, Türkmençe söz, Türkçe kelime.
Sıfat.
Peki. Bir daha
Tekrar biraz daha tanım yapsan. Evet.
Bir kişi aş iýen wagty, bir nahary, bir köp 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 iýse, köp diýmek çok.
Tamam. Tamam.
Köp iýse, belli bir agramy, belli bir agyrlygy geçse.
Ben yazdım.
Peki bu hastalık olarak bir kelime mi yoksa sadece hani o kişinin o kişiyi tariflediğimiz bir şey mi?
Sıfat herhalde.
Muhtemelen hastalık.
İkinci aydanıňyz doğru. İki.
Gösterelim mi?
Bir saniye.
Bu benim eskiden sahip olduğum bir sıfat olabilir.
<laughs>
Eğer doğruysa. Bakalım.
Yazdım ben de.
1, 2, 3. <laughs> Şişman doğru. Obez değil.
Hastalık değil.
O yüzden sordum.
Pardon.
Hastalık değil dediği için. <laughs> Aynen. Ben de ikisi arasındaydım.
Anladım. Pardon, tamam. Şişman. Bana yanlış yazacaksınız.
Türkmençe
Türkmence semiz.
Ama Türkmence semiz hem çişik.
Semiz.
Semiz bizim yöresel olarak semirmek yani
Semiz.
Hı hı.
semirmek gibi bir şey var.
Bir de şey var.
Yani ağızlar-
Semizotu var.
Hı hı. Doğru, semiz otu.
Semizotu var. Enteresan.
Indi bu şol söz, şu sözün garşydaşy, garşy manydaky söz. O näme? Antonim.
Söyleyelim mi, yazalım mı?
Yazalım mı onda?
Yazalım mı, söyleyelim mi?
Ya yazın yazın.
Neyin karşılığı anlamadım ben.
Şu semiz sözünüň garşy manysy, antonimi.
Tamam. He.
Karşıt anlamlısı, zıt anlamlısı.
Ha, tamam yine Türkçe yani kendi dilimizde yazacağız. Tamam.
He, oba.
Tabii tabii.
Gösterelim.
Tamam. Hazırım ben.
<laughs> Gösterelim.
Yani 1 2 3.
Zayıf zayıf doğru.
Ha.
Türkmence'de nasıl?
Türkmence şu arryk, Arryk, hor.
Ha, arık.
Arık var.
Türkmençe zayıf, arryk, hor. Arryk sizde var mı Türkiye'de, Anadolu'da?
Bizde Var ama şöyle var. Genelde yani ağızlarda var. Yöresel olarak var. Semizle arık genelde hani hayvanlar için kullanılıyor. Yani insanlardan çok hayvanlar için
Evet.
daha çok kullanılıyor. Veya bir çocuk için arık derler böyle hani zayıf manasında ama yani yöresel olarak var.
Ben hiç duymamıştım.
İnekler için falan semiz derler. Ben öyle biliyorum. Duymuştum yani.
Hı hı, hı hı.
Semiz.
Acaba hor görmek buradan geliyor olabilir mi? Hani zayıf görmek gibi.
Hı hı.
Aa,
Belki o hor.
Ha, o da var. Hor.
Not edeyim. Olur gibi.
Hor görmeyin.
Aynen.
Hor, hor, hor Türkmençe'de zayıf.
Mantıklıymış.
Indiki soru. Bu bir yer, yer ulu, giň yer, giň, uly meydan. Bir zat ekmek üçin, ekin ekmek üçin ýaraýan bir yer.
Tamam. Ben anladım galiba.
Tamam.
Ekin ekmek için.
Ulu bir yer ama değil mi? Ufak.
Hı hı.
Tamam. Okey.
Yazdım ben de.
Hemme yazdı mı?
Herkes galiba.
Yazdık.
Hı.
1, 2, 3. Ha, doğru. Tarla. Doğru. Türkmençe tarla mellek atyz yazılışı bu okalyşy. Mellek atyz.
At.
Bu zat naharyň içine, aşyň içine aş bişirende onu iýilýän zat, iýilýän zat. Her hili kiçi kiçi bolýar, kiçi kiçi maýda maýda uşak. Orta Aziýada, hatta Türkiýede de iň meşhur naharlardan iň meşhur aş, mysal üçin palaw. Palaw üçin palaw bişirende şo zat ulanylýar. Palaw bilýäňizmi palaw?
Yok.
Pilav.
Pilav mı acaba?
Aha. Hı hı.
Pilav.
Tamam.
Palawuň içinde bolmaly zat.
Beyaz bir şey mi? Sarı bir şey mi?
Ak.
Kara mı?
Köplenç ak.
Kızılı da kızıl yok da ak, sarı,
Aa.
Kiçi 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 kiçi. Mayda mayda.
Yenen bir şey mi?
Bu taştan veya denizden mi çıkartılan bir şey?
Palo. Yok,
Taş veya
o ösýän zat, ösümlik. Yerden çykýar.
Benim kafam karıştı. Bu pilavın içinde değil mi?
He. Pilavın pilav yaptığımız şey ne, bitki.
O palavın içinde, palavın içinde.
Hı hı.
Kiçi kiçi. Kiçi näme bilýän?
Pilavın kendi bitkisi, pilavın ana bitkisi mi? Yani bu pilavda kullanılan ana madde.
Hawa, hawa.
Allah Allah.
O zaman kolay.
Kiçi diýmek näme? Kiçi.
Küçük.
Küçük.
Aha, kiçi kiçi näme diýmek? Maýda maýda.
Tamam, beyaz olur ama sarı da olur mu o?
Ama sarı da olan pilav o zaman başka bir şey deniyor.
Sarısına başka bir şey deniyor.
Yani
Evet.
Yok, ak, ak.
iki farklı bitkiden yapılan.
Tamam.
He, ak olan. Tamam.
Aynen.
Sarı, sarı renkli onu unutun. Ak.
Tamam.
Tamam, ak olan.
Pilavın içinde oluyor. Küçük küçük beyaz oluyor.
Hı hı.
Yani
Näme bolup biler bak.
<laughs>
Allah Allah.
Ana maddesi, pilavın ana maddesi.
Yani.
Onu diyor. Pardon. Aa, tamam pardon.
Ana maddesi.
Pardon. Pardon. Yani pilavın içinde oluyor deyince pilavdan ayrı.
Yani yanlış anlamadıysak ana maddesi. Yanlış anlamadıysak.
Doğru doğru.
Hı, o zaman okey.
Evet.
1 2 3. Pirinç doğru. Doğru. Türkmençe Türkmençe tüvi.
Sence ne diyorlar?
Tüvi şivelerde bürünç.
Hmm.
Bu resmi tüvi şive bürünç.
Bürünç bayağı yakın.
Tüvi
Evet.
Bürünç şu Fars sözü. Tüvi Anadolu'da bolmalı. Anadolu'da var mı? Tüvi dügü.
Var herhalde ama.
Ben duymadım.
Ben duymadım.
Ya bazı yerlerde olabilir.
Hmm.
Kesin emin değiliz ama.
Bu adamlar için, bizim için, kişiler için giyilyen, giymek için giyilen zat.
Hı hı.
Nereye giyiliyor?
Giysi.
Üste mi, altı mı?
Evet.
Aşağı ayağa giyiliyor.
Ayağa.
Ayağı derken bacak olarak mı, ayak mı sadece?
Hı hı. Yok. Ayak. Diňe ayak.
Peki yazın mı giyilir?
Tamam. Kadınlar da erkekler de giyiyor mu?
Hemme giyiyor. Erkekler de, ayaklar da.
Yazın, kışın, şehirde, bahçede, bağda, deniz kıyısında.
Hemme ýerde.
Her.
Öýde ýok, öýde geýilmeýär, daşarda geýilýär.
Ha.
Hmm.
Öýde geýilýär o elit adamlar.
Ha.
<laughs>
<laughs> Avam diyorsun.
Genel bir isim herhalde. Sorduğun genel bir isim değil mi?
Ha, o. Doğru.
Ben iki tane yazacağım ya.
Umumi bir at.
İki tane yazayım.
Tamam.
1, 2, 3.
Ama ben de papuç yazdım.
Sonuç doğru.
Evet.
Hı hı. Türkmençe ayakkabı.
Hmm, süper.
Ayakkabı. I'sı eksik. <laughs> Ya da bizde fazla.
Ayak, Türkçe ayakkabı. Yani ayakkabı. Bizde ayakkabı. Yani kabı demeye gerek var mı bilmiyorum.
Ayağın kabı ama <laughs> işte kısalmış, birleşmiş.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu şey hani şive değil de alışkanlık olarak mesela biz aile içinde veya bazı arkadaşlarım biz ayakkabı diyoruz. Yani ayakkabı almaya gidiyorum diyoruz mesela. Yani bilmiyorum, benim çevremde var biraz. Ayakkabı değil de. Ayakkabı zaten diyoruz.
Ayakkabılarını, ayakkabılarını giy falan derler öyle.
Hani he, ayak aynen böyle biraz hızlı söylerken hafif böyle şey olabiliyor.
Ayakkabılarını giy. Hızlı söylerken ö gidiyor.
Aynen.
Onu bence çoğul söylerken oluyor hani ayakkabılarını falan.
Ayakkabılarını. Aynen.
Ama tekil söylerken hep ayakkabı deriz bence. <laughs>
Yok zaten öyle diyoruz da hani arada böyle çoğul olduğu zaman falan bu da kullanılıyor gibi sanki. Onu söyleyeyim.
Evet, olabilir doğru.
Tamam.